Ben senden iki leş istedim.
Kadri kuduz köpek gibi dört bir yana saldırıyor. Gözünü epey karartmış.
Çöpte tavuk kafası bulduk.
Korktuğum başıma gelmez inşallah. Tam seri katil hareketleri bunlar.
Dur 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 dur! Lan dur! Bırak bırak! Dur! Hep kaçtı. Tamam. Şimdi benim kaçacak yerim kalmadı.
Tamam.
Tek bir şartla seni kurtarırım. Dedemin işini bitir, ben de seni kaçırayım.
Oğlun Ceyhun'u ben öldürdüm. Bin kere olsa bin kere daha öldürürüm onu. Hiç acımam.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Seni bulduğumuz araç şüpheli. Yani sen de şüphelisin.
Şüpheli mi? O ne demek?
Komiserim ben çok acıktım ya. Bir şarkı söyleyeyim mi komiserim?
Ha.
Defolun gidin!
Yat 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 yat!
Defolun buradan!
Bu mu zavallı dediğin kadın?
Toprağa kazıyordu.
Belki çiçek ekecektir.
Ama kocaman kazdı. Böyle mezar kadar.
Ulaş Hoca'yla sen canım. Kameralarımıza yakalandınız da.
Kız o nasıl laf? Magazin şeyi gibi.
Rıza'cığım, misafirimiz var.
Şahikan.
Nasılsınız Rıza Bey? Ali Bey?
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.